Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. İkinci el alınır mı serimizin 11. otomobili Fiat Egea ve serimizin sloganı her otomobil alınabilir. Önemli olan alınacak otomobilin durumu ve fiyatı. Bizim Egea ismiyle bildiğimiz model Avrupa, Afrika, Arjantin ve Şili pazarlarında Fiat Tipo ismiyle satılırken Güney Amerika'da Fiat Cronos ismiyle, Fiat Chrysler birleşmesiyle de Meksika ve bazı Orta Doğu ülkelerinde Dodge markası çatısı altında Neon modeli olarak satılmaktadır. Ayrıca Dodge Neon'un Meksika pazarında büyük satış başarısı vardır. Fiat Tipo'nun tasarımını Fiat 500, 500 Large, Panda ve Butipnela lakaplı Multipla gibi modellerin de tasarımcısı olan Roberto Fiolotti'nin başında olduğu Fiat Stil Merkezi'nce yapılmıştır. Ayrıca Egea tasarlanırken Tofaş ve Türk mühendisleri de önemli rol oynamıştır. Tasarım konusunda Egea'nın 3 önemli avantajı vardır. Bunlardan ilki otomobil tasarımının nirvanası olan İtalyan tasarımcıların elinden çıkmış olması ve Fiat gibi otomotiv sektöründe birçok markayı çatısı altında bulunduran bir grubun merkezinde yapılmıştır. Örneğin Tipo'nun ön panjuru ve farlarının tasarımı Maserati modelleri ilham alınarak yapılmıştır. Klima kontrol ünitesi ise Giulietta'larla aynıdır. Üçüncüsü ve bizim için önemli olan avantajı ise tasarımında Tofaş'ın yer almasından dolayı Egea ülkemiz yol şartlarına ve ülkemiz kullanıcı profillerine uygun olarak tasarlanmıştır. Fiat, bugüne kadar yaptığımız en iyi otomobil sloganı ile Egea Sedan'ı ilk olarak Mayıs 2015'te İstanbul Otoshow'da tanıtmış ve Ekim 2015'te ülkemizde satışa sunmuştur. Ülkemizde satılmakta olduğu 4,5 yıllık zaman zarfında sadece iç pazarda 200 bin adet civarı satılmıştır. Jeep Renegade ile aynı platform üzerine sadece Bursa'da üretilen Egea tüm dünyaya ihraç edilmektedir ve toplam ihraç sayısının Haziran 2020 tarihi itibariyle 700 bini geçeceğini tahmin ediyorum. C segmenti aile otomobili olarak konumlandırılan Egea'da 4 kapı sedan ile birlikte 2016 yılında satışa sunulmuş olan hatchback ve station wagon karoserlerde bulunmaktadır. Önden çekişli ve önden motorlu olan Egea'ların motorlarından ilki 1.3 litre 95 beygir ve 200 Nm tork gücü üretebilen dizel motordur. Bu motorda 2018 yılında küçük bir yazılım değişikliği yapılmış olsa da sedan karoserleri 11.7 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşıp 180 kilometrenin üzerine çıkabilmektedir. Yakıt tüketimleri ise 4 ila 5.3 litre arasında değişmektedir. Egea'lardaki diğer dizel motor ise 1.6 litre 120 beygir ve 320 Nm tork gücü üretmektedir. Bu motora sahip sedan Egea'lar test koşullarında 9.7 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşıp 200 kilometreyi aşabilmektedir. Yakıt tüketimlerinden ise 4.2 litre ile 5.6 litre arasında olduğu belirtilmiştir.
Egea'larda kullanılan benzinli motorlardan 1.4 litre 95 beygirliğin verileri 1.3 litre dizellerden bir derece daha iyi olup normal kullanımda şehir içerisindeki yakıt tüketimleri 8 litrenin altındadır. Hatchback karoserde bulunan 120 beygir ve 215 Nm tork gücü üretebilen 1.4 litre turbo motorun performans verileri ise 1.6 litre dizel motor ile aynı seviyelerdedir. Fakat yakıt tüketimleri ise şehir içerisinde 9 litre seviyelerindedir. Bu motorda fabrikasyon olarak LPG seçeneği de bulunmakta olup LPG'li hatchback Turbo Egea 10 saniyenin altında sıfırdan 100 km hıza ulaşıp 200 km hıza çıkabilmektedir. Fakat benzinli versiyonun 9 litre seviyelerinde olan yakıt tüketimi LPG'li versiyonda şehir içerisinde 11,5 litreye kadar yaklaşmaktadır. İlk dönemlerinde manuel vites seçeneği olsa da sonradan sadece otomatik şanzıman ile sunulan 1.6 litre e-tork 110 beygir 152 Nm tork gücü üretebilen atmosferik motor sedan karoserlerde 11.2 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşıp test koşullarında 192 km hıza kadar çıkabiliyorken şehir içerisinde günlük kullanımda 8,5 litre seviyelerinde yakıt tüketmektedir. Egea'larda 1.3 motorda 5, 1.4 ve 1.6 litrelik motorlarda 6 ileri manuel şanzımanlar ile birlikte sadece 1.6 litrelik motorlarda otomatik şanzıman seçeneği bulunmaktadır. Otomatik şanzımanlarda ise hem tam otomatik tork konvektörlü hem de çift kavramalı yarı otomatik DCT şanzımanlar kullanılmaktadır. Bu yıl makyaj geçirmesi planlanan Egea'ların yüzü hala yeni. Fakat donanım seçenekleri sürekli değişti. Easy, Lounge, Mirror, Street, Urban, Estazing, Sport, Comfort donanımların yanında Plus eklenmiş versiyonları da bulunmaktadır. Başlangıç donanımlarında elektrikli cam ve aynalar, manuel klima, ABS, ESP, EDB, çekiş kontrol sistemi, devrilme önleme sistemi, yangın önleme sistemi, Bluetooth bağlantısı, elektrik destekli city direksiyon, ön hava yastıkları bulunurken seviyenin artması ile birlikte otomatik klima, ön arka kol dayama, park sensörü, geri görüş kamerası, LED gündüz farı, kararan dikiz aynası, yağmur ve far sensörleri, viraj içi aydınlatma, yokuş kalkış desteği, hız sabitleyici, sürücü koltuğunda elektrikli bel desteği, CarPlay uyumlu dokunmatik multimedya gibi donanımları da bulabilirsiniz. Hatchback Egea'nın bagajı 440, sedanın 520 litredir. Yakıt kapasiteleri hatchback versiyonda 50, sedan versiyonlarda 45 litre, ağırlıkları ise 1150 kilogram ile 1350 kilogram arasında değişmektedir. 1.6 litre sedanların soğuk fren mesafesi 40 metre, sıcak fren mesafesi ise 41 metredir. Burada belirtmek istediğimiz ayrıntı ise Egea'ların 1.3 ve 1.4 litrelik motorlarının başlangıç versiyonlarında arka frenlerde disk yerine kampana kullanılmış olmasıdır. Euro NCAP'in 2016 yılında Egea Hatchback'e yaptığı ilk çarpışma testlerinde güvenlik yardımcı sistemlerden sadece 25 puan alarak toplamda 3 yıldız almıştır. Daha sonra güvenlik paketiyle yapılan testte güvenlik yardımcı sistemlerden puanını 57'ye çıkartarak 4 yıldıza yükselmiştir. Ayrıca testlerde yetişkin yolcu güvenliğinden 80, Çocuk yolcu güvenliğinden 60, yaya güvenliğinden ise 62 puan almıştır. Egea'ların olumlu yönlerine değinecek olursak, satışlarının büyük bir kısmı filo satışlarından oluşuyor olsa da son 4 yıldır ülkemizin en çok satmış olan otomobili. Bu durum ikinci ele de yansıdığından ikinci elde bulunması kolay, hızlı alınıp satılabilen bir otomobil. Ülke genelinde toplam 122 yetkili bayi ile hizmet veren Fiat'ta herhangi bir parça servis ya da usta temin sıkıntısı yaşanmıyor. Çok satan bir otomobil olduğu için yedek parça konusunda yan sanayi ve çıkma parça tedariği de yaygın. Özel servisleri ya da Egea'ları tamir edebilecek ustaları kasabalarda bile bulmak mümkün. Yedek parça fiyatları ve bakım giderleri rakiplerinden daha uygun. 1.3 litre dizel motorları hem bakım maliyetleri hem de tüketim gibi konularda genel yürütme giderleri bakımından Türkiye'nin en iyilerinden biri. Başlangıç versiyonlarında temel donanımlar bulunmakla birlikte donanım seviyesi arttıkça çağın gereksinimlerini karşılayabilecek donanımlar ile rakiplerinin gerisinde kalmıyor. Torpido gözü küçük olsa da otomobildeki saklama alanları tıpkı bagajı gibi gayet yeterli. Tüm kasa tiplerinin hem ön hem de arka görüşü oldukça başarılı. Sütunlar görüşe engel teşkil etmiyor. Fakat yan aynaları biraz daha büyük olabilirdi. Sert denebilecek bir süspansiyonu bulunmasına rağmen sürüş konforu yeterli. Direksiyon hassasiyeti iyi. Fakat seti fonksiyonu bizce çok gerekli bir özellik değil. Çünkü direksiyon o kadar yumuşak olmamalı ve ilerleyen yıllarda Puntolardaki gibi sorun çıkartabileceğini tahmin ediyorum. Bu avantajları ile Fiat Egea ülkemizde çoğunluğa hitap eden ve tercih edilen bir otomobil olduğundan ikinci eldeki değer kayıpları da yıllar geçse bile daha az olacaktır. Beklenti seviyeniz çok yüksek olmasın. Fakat Egea'yı başarılı kılan nokta Linea'dan sonra çıtayı oldukça yükseltmiş olması. Tabi yine C segmentindeki diğer rakiplerinin birçoğunun gerisinde. Fakat birçok anlamda rakipleriyle boy ölçüşebiliyor. Ayrıca fiyat konusunda rakiplerinden daha avantajlı. Henüz makyaj geçirmediği için de yüzü hala yeni. Ayrıca yeni bir model olduğu için 100.000 kilometrenin altındaki ikinci el Egea'lar Tofaş fiyat garantisi altında. Egea'ların olumsuz yönlerinin başında sınıfının ve rakiplerinin gerisinde güvenlik seviyesinde olmaları geliyor. 120 kilometre hızın üzerinde kendinizi güvende hissedemiyorsunuz. İşçilik ve malzeme kalitesi Linea'dan oldukça iyi olmasına rağmen Avrupalı rakiplerinin gerisinde. Şu an için önemli şikayetler gelmemiş olsa da trim sesi ve deformasyonlar rakiplerinden daha önce başlıyor. Yalıtımları alıştığımız fiyat standartlarının üzerinde ama trafik sesi hıza bağlı olarak rüzgar, motor ve yol sesi artarak devam ediyor. Sürücü bölgesinde aydınlatma ışığı bulunmuyor. Yeni bir model olmasına rağmen bakım ve kullanımla ilgili olarak ufak tefek sorun çıkartabilen bir araba.
Benzinli atmosferik motorları hem performans hem de tüketim olarak önemli bir avantaj sağlamıyor. Ayrıca benzinli motorların servis bakımlarının 20.000 kilometrede bir yapılması avantaj gibi görünse de uzun vadede dezavantaja dönüşebilir. Şikayet var da parçalarının dayanıksız olması, klimadan ses gelmesi, uyarı sensörlerinin kendiliğinden yanması, yağ eksiltmesi, su tahliye kanallarının tıkanması ve içeriye su alma gibi şikayet başlıkları çoğunlukta. Henüz 5 yılı dolmadan kronik sorunların kesin tespiti çok mümkün değil. Fakat 1.4 benzinli motorlardaki yağ eksiltme sorunu birçok kullanıcının şikayeti. Dizel motorlarda ise diğer markalardaki kadar turbo ve enjektör sorunları görülebiliyor. Egea alırken ilk dikkat edilmesi gereken nokta da burada ortaya çıkıyor. Dizel bir Egea alacaksanız yakıtının Opet'ten alınmış olmasına dikkat etmelisiniz. Tabi bunun kayıtlı olmasına da. Çünkü Fiat garanti süresi boyunca sadece Opet'ten mazot alınması halinde Egea'lardaki enjektör sorunlarını ücretsiz olarak çözüyor. Opet dışından yakıt alınması halinde ise Fiat enjektör sorunlarını kötü yakıt kullanımından kaynaklı arıza olarak görüp garanti kapsamı dışında tutuyor. Öte taraftan Egea ağırlıklı olarak ticari filo kullanımlarında tercih edilen bir otomobil olduğu için ikinci elde bu durumla ilgili konulara dikkat etmek gerekiyor. Bazı modelleri kiralık olarak ya da satış temsilcilerinin elinde yıpranmış olabiliyor ve bu modeller genel olarak kısa zamanda yüksek kilometreler yaptıkları için ikinci el piyasalarında kötü niyetli kişilerce kilometreleri düşürülebiliyor. Bunun kontrolü için servis kayıtları ve yakıt kayıtları muayene kayıtlarından daha önemli. Ayrıca Egea alırken dikkat edilmesi gereken konulara 3 bölümden oluşan ikinci el araba alırken dikkat edilmesi gerekenler serimizi izlemeniz de yararlı olacaktır. Genel olarak Egea, Linea'nın oldukça üzerinde çağa ayak uydurmuş, fiyat ve yürütme giderleri olarak makul bir otomobil. C segmentindeki rakipleri Corolla, Civic, Astra, Jetta, Focus, Megane gibi modellerin bir adım gerisinde. İkinci el piyasalarında ise taksi çıkması, yüksek kilometreli, ağır hasar kayıtlı ya da masrafı olan Egea'ların fiyatları 60 bin lira seviyelerinden başlıyor. 0 kilometre ayarında dizel otomatik dolu versiyonlarda ise 160 bin liranın üzerine bile çıkabiliyor. Nacizane Egea almayı düşünen izleyicilerimize bizim model ve fiyat tavsiyemiz şu şekilde. Egea'ların en büyük avantajı ekonomik olması. Siz de ekonomik oldukları için Egea'yı tercih edecekseniz en ekonomik Egea 1.3 litrelik dizel motorlarının alınması bizce daha makbul. Donanım olarak ise Easy ve Urban gibi başlangıç donanımlar yerine daha dolu olan Mirror ve Lounge gibi donanımları tavsiye ederiz. Fakat bu donanımlar çoğunlukla değil. Önemli bir hasar kaydı, önemli bir boyananı değişeni olmayan 50 bin kilometrenin altında 2-3 yaş Egea'ları 120 bin liranın altında bulmak mümkün ve bizce özel bir durumu yok ise ikinci elde Egea'ya 120 bin liradan fazla verilmemeli. Bu bütçenin üzerinde 1-2 yaş daha yaşlı olsalar da öncelikli olarak Corolla, Focus, Jetta gibi rakipleri değerlendirilmeli.
Serimizin sloganı her otomobil alınabilir. Fakat önemli olan alınacak otomobilin durumu ve fiyatı. Umarım videomuz yararlı olur ve kendinize en uygun olan otomobili alıp güle güle kullanırsınız. İkinci el alınır mı serimizde incelememizi istediğiniz modelleri yorumda bize yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz YouTube'un sizlere önerdiği diğer videolarımızı da karelere tıklayarak izleyebilir ve yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için Canın Penceresi kanalına abone olabilirsiniz.